Mü'minun Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Müminler elbette kurtulmuş olacaktır. Onlar salatında, yani Allah'a desteklerinde huşu içinde saygılı olanlardır. Onlar boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Onlar arınmak için çalışanlardır. Onlar namuslarını koruyanlardır. Ancak eşleri, yani evlilik yoluyla meşru olarak sahip oldukları kişiler hariç, şüphesiz ki onlar eşleriyle ilişkilerinde kınanmazlar. Bundan öteye geçmek isteyenler ise haddini aşanların ta kendileridir. Onlar emanetlerine ve sözlerine uyanlardır. Onlar salatlarını, yani Allah'a desteklerini koruyanlardır. İşte onlar gerçek mirasçıların ta kendileridir. Firdevs cennetine mirasçı olacak olan bu kişiler orada ebedi kalıcıdır. Yemin olsun ki biz insanı çamurdan süzülen bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir yerde nutfe, yani zigot haline getirdik. Sonra o nutfeyi alaka, yani embriyo yaptık. Sonra o alakayı bir mudga, yani et parçacığı haline soktuk. O et parçacığını kemiğe çevirdik. O kemiği de etle, kasla kapladık. Sonra onu başka bir yaratılışla oluşturduk. Yaratanların en güzeli olan Allah çok yücedir. Sonra şüphesiz ki bunun ardından elbette öleceksiniz. Sonra da şüphesiz ki kıyamet gününde diriltileceksiniz. Yemin olsun ki üzerinizde 7 yol, yani 7 kat göğü ve yörüngeleri yarattık. Biz yaratmaktan habersizler değiliz. Gökten bir ölçüyle su indirip onu yerde durdurmaktayız. Şüphesiz ki onu gidermeye de gücümüz yeter. Böylece o su sayesinde sizin yararınıza hurma bahçeleri ve üzüm bağları meydana getirdik. Bunlarda sizin için pek çok meyveler vardır. Onlardan yiyorsunuz. Sina Dağı çevresinde yetişen bir ağaç daha yarattık ki bu ağaç hem yağ hem de yiyenlerin ekmeğine katık edecekleri zeytini verir. Şüphesiz ki hayvanlarda da sizin için ibret vardır. Onların karınlarındakinden, yani sütlerinden size içiriyoruz. Onlarda sizin için başka yararlar da vardır. Onlardan yiyorsunuz. O hayvanların ve gemilerin üzerinde taşınıyorsunuz. Yemin olsun ki Nuh'u elçi olarak kavmine göndermiştik de, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Hala takvalı davranmayacak mısınız demişti. Bunun üzerine kavminden kafir olan yöneticiler şöyle demişlerdi. Bu ancak sizin gibi bir adamdır, bir insandır. Size üstün olmak istiyor. Allah peygamber göndermek isteseydi elbette melekleri gönderirdi. Biz önceki atalarımızdan böyle bir şey duymadık. Bu yalnızca kendisinde cinlenmiş bulunan bir adamdır. Öyleyse bir süreye kadar onu gözetleyin bakalım. Nuh, Rabbim Beni yalanlamalarına karşı bana yardım et demişti. Ona şöyle vahyetmiştik. Gözlerimizin önünde ve vahyettiğimiz şekilde gemiyi yap. Emrimiz gelip de tandır kaynayınca her tür canlıdan iki çift ile içlerinden boğulacağına dair aleyhinde söz geçenler dışında aileni o gemiye bindir. Haksızlık edenler hakkında bana herhangi bir şey söyleme. Şüphesiz ki onlar boğulacaklardır. Sen beraberindekilerle birlikte gemiye yerleştiğinde de ki, bizi zalimler topluluğundan kurtaran Allah'a hamdolsun. De ki, Rabbim beni bereketli bir yere indir. Sen insanları uygun bir yere indirenlerin en hayırlısısın. Şüphesiz ki bunda çeşitli dersler vardır. Doğrusu biz kullarımızı böyle deneriz. Sonra onların ardından bir başka nesil meydana getirmiştik. İçlerinden kendilerine Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Hala takvalı davranmayacak mısınız diye mesajı ulaştıran bir elçi yani Hud'u göndermiştik. Onun halkından kafir olan, ahirete ulaşmayı inkar eden ve dünya hayatında kendilerine refah verdiğimiz yöneticiler, bu ancak sizin gibi bir insandır. Sizin yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor demişlerdi. Şöyle devam etmişlerdi. Doğrusu sizin gibi bir insana itaat ederseniz şüphesiz ki kaybedersiniz. Size öldüğünüz, toprak ve kemik haline geldiğinizde mezardan çıkartılacağınızı mı vaat ediyor? Size vaat edilen çok uzaktır, çok uzak. Hayat sadece şu dünya hayatımızdan ibarettir. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız. Bir daha asla diriltilecek de değiliz. O Allah hakkında sadece yalan uyduran bir adamdır. Biz ona asla inananlar değiliz. Buna karşılık Hud, Rabbim beni yalanlamalarına karşı bana yardım et diye dua etmişti. Allah da şöyle buyurmuştu. Pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. Nitekim onları bir amaç için korkunç bir ses yakalamış ve kendilerini hemen sel süprüntüsüne çevirmiştik. O zalimler topluluğuna rahmetten uzak olun denmişti. Sonra onların ardından başka nesiller meydana getirmiştik. Hiçbir ümmet ecelinin önüne geçemez ve onu geciktiremez. Sonra elçilerimizi peyderpey göndermiştik. Her toplum kendilerine gelen elçiyi yalanlamıştı. Biz de onları helak ederek birbiri ardına takmış ve onları sözlere yani ibretlik anılara dönüştürmüştük. İman etmeyen kavim merhametten uzak olsun.
Sonra Musa'yı ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir delille Firavun'a ve yöneticilerine göndermiştik. Fakat onlar kibirlenmiş ve yücelik taslayan bir toplum olmuşlardı. Onlar şöyle demişlerdi: Toplumları bize kölelik ederken bizim gibi olan bu iki insana inanır mıyız hiç? Böylece o ikisini yalanlamışlar ve helak edilenlerden olmuşlardı. Yemin olsun ki biz Musa'ya doğru yola ulaşsınlar diye kitabı vermiştik. Meryem oğlunu ve onun annesini de bir ayet, yani mucize kılmıştık. Onları yerleşime elverişli, suyu bulunan bir tepeye yerleştirmiştik. Ey elçiler! Temiz olan şeylerden yiyin, güzel işler yapın. Şüphesiz ki ben sizin yaptıklarınızı bilmekteyim. Şüphesiz ki bu peygamberler ve müminler tek bir ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben sizin Rabbinizim. Öyleyse bana karşı takvalı olun. Ne var ki insanlar kendi aralarında işlerini parça parça edip kitaplara ayrıldılar. Her grup kendi yanında bulunanla, yani kendi elindekiyle sevinmektedir. Şimdi sen onları bir zamana kadar şaşkınlıkları içinde bırak. Onlara verdiğimiz servet ve çocuklar ile kendilerine iyilik noktasında yardım ettiğimizi mi sanıyorlar? Hayır, onlar işin farkına varamıyorlar. Şüphesiz ki onlar Rablerine olan saygıdan dolayı korkanlardır. Rablerinin ayetlerine inananlardır. Rablerine ortak koşmayanlardır. Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri korkudan ürpererek verenlerdir. İşte onlar hayırlarda yarışanlar ve onun için önde olanlardır. Biz kimseye gücünün yeteceğinden başkasını yüklemeyiz. Katımızda gerçeği konuşan bir kitap vardır. Onlar haksızlığa uğratılmayacaklardır. Hayır, aslında o inkarcıların kalpleri bu konuda şaşkındır. Onların bunun dışında bazı kötü işleri vardır ki onlar bu işleri yapanlardır. Sonunda şımarıklarını azaba uğrattığımızda bir de bakarsın ki feryat ediyorlar. Onlara şöyle denecektir: Boşuna sızlanmayın bugün. Şüphesiz ki siz bizden yardım görmeyeceksiniz. Elbette ayetlerim size tilavet ediliyor, okunup aktarılıyordu da siz buna karşı kibirlenerek arkanızı dönüyor, geceleyin Kabe'nin etrafında saçmalıyordunuz. Onlar bu sözü, yani Kur'an'ı hiç düşünmediler mi? Yoksa kendilerine daha önce geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Yoksa elçilerini tanımadılar da bu yüzden mi onu inkar ediyorlar? Yoksa onda bir cinlenmişlik olduğunu mu söylüyorlar? Hayır, o kendilerine gerçeği getirmiştir. Onların çoğu ise gerçeklerden hoşlanmamaktadır. Gerçek onların isteklerine uysaydı, gökler, yer ve bunlarda bulunanlar elbette bozulup giderdi. Hayır, biz onlara zikirlerini yani Kur'an'ı getirdik. Fakat onlar zikirlerinden yani Kur'an'dan yüz çevirenlerdir. Yoksa sen onlardan herhangi bir karşılık, ücret mi istiyorsun? Rabbinin vereceği karşılık hayırlı olandır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Şüphesiz ki sen onları elbette doğru bir yola çağırıyorsun. Şüphesiz ki ahirete inanmayanlar ise yoldan çıkanlardır. Onlara merhamet edip içinde bulundukları sıkıntıyı giderseydik, elbette azgınlıkları içerisinde bocalayarak direnirlerdi. Yemin olsun ki biz onları azapla yakalamış cezalandırmıştık da Rablerine yine boyun eğmemişler, yalvarıp yakarmamışlardı. Sonunda üzerlerine azabı şiddetli bir kapı açtığımız zaman bir de bakarsın ki onlar orada ümitsiz kalmışlardır. O sizin için işitme duyusu, gözler ve kalpler yaratandır. Ne kadar da azınız şükrediyor. Sizi yeryüzünde çoğaltıp yayan odur. Mahşerde yalnızca onun huzurunda toplanacaksınız. O yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün birbiri ardınca değişmesi yalnızca ona aittir. Akıl etmiyor musunuz? Gerçekte onlar da öncekilerin şu dedikleri gibi dediler. Şöyle demişlerdi: Biz ölüp de toprak ve kemik haline gelmişken mi, biz mi diriltileceğiz? Şüphesiz ki bu tehdit bize de daha önce atalarımıza da vaat edilmişti. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, biliyorsanız söyleyin bakalım, bu dünya ve onda bulunanlar kime aittir? Allah'a aittir diyeceklerdir. De ki, öyleyse gerçeği hatırlamaz mısınız? De ki, yedi kat göklerin Rabbi, yüce arşın Rabbi kimdir? Bunlar kime aittir? Allah'a aittir diyecekler. De ki, ona karşı takvalı olmaz mısınız? De ki, biliyorsanız söyleyin, her şeyin egemenliği kendisinin elinde olan, her şeyi koruyup kollayan fakat kendisi korunmaya ihtiyacı olmayan güç kime aittir? Allah'a aittir diyeceklerdir. De ki, öyleyse nasıl da büyüleniyorsunuz? Doğrusu biz onlara gerçeği getirdik. Şüphesiz ki onlar yalancıdır. Allah asla çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte ilah da yoktur. Aksi takdirde her ilah kendi yarattığına gider, onunla ilgilenir, mutlaka onlardan biri diğerine üstün gelirdi. Allah o müşriklerin yakıştırmalarından yücedir. Görünmeyeni ve görüneni bilendir. Müşriklerin ortak koştuklarından yücedir. De ki, Rabbim onlara vaat edilen azabı mutlaka bana göstereceksen, Rabbim bu durumda beni zalimler topluluğunun içinde bulundurma. Biz onlara vaat ettiğimiz azabı sana göstermeye elbette gücü yetenleriz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav. Biz onların yakıştırmalarını çok iyi bileniz. De ki, Rabbim şeytanların kışkırtmalarından sana sığınıyorum. Rabbim onların bana yaklaşmalarından da sana sığınıyorum.
Sonunda onlardan birine ölüm geldiğinde Rabbim beni geri gönderin. Belki terk ettiğim dünyada iyi işler yaparım der. Hayır, söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onların arkasında diriltilecekleri güne kadar bir engel vardır. Sura üflendiği zaman o gün artık aralarında akrabalık bağları kalmamıştır. Birbirlerini de soramazlar. Kimin terazide sevapları ağır gelirse işte onlar kurtulanların ta kendileridir. Kimin de terazide sevapları hafif gelirse işte onlar kendilerine yazık edenlerdir. Onlar ebedi cehennemdedir. Ateş yüzlerini yalayıp yakar. Orada dişleri dışarı fırlar bir halde bulunurlar. Ayetlerim size tilavet edilmemiş, okunup aktarılmamış mıydı? Oysa siz onları yalanlamıştınız. Onlar şöyle demiş olacaklardır. Rabbimiz, azgınlığımız bize galip geldi. Biz bir sapkınlar topluluğuyduk. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Bir daha yaptıklarımıza dönersek artık belli ki biz zalim insanlarız. Allah şöyle diyecektir. Alçaldıkça alçalın orada. Bana karşı konuşmayın artık. Şüphesiz ki kullarımdan bir grup Rabbimiz iman ettik. Bizi affet, bize merhamet et. Sen merhametlilerin en hayırlısısın demişti. İşte siz de onlarla alay etmiştiniz. Sonunda bu alaycılığınız size beni anmayı unutturdu. Onlara gülüyordunuz. Şüphesiz ki bugün ben de onlara dünyada sabretmelerinin karşılığını verdim. Şüphesiz ki onlar başaranlardır. Allah inkarcılara yeryüzünde kaç sene kaldınız diye soracaktır. Onlar da muhtemelen bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. İşte sayanlara sor cevabını vereceklerdir. Allah şöyle diyecektir. Sadece az bir süre kaldınız. Keşke bunu bilmiş olsaydınız. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve şüphesiz ki huzurumuza döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O değerli arşın sahibidir. Kim Allah ile birlikte başka bir ilaha yalvarırsa ki bu kişinin hiçbir delili yoktur, o kimsenin hesabı ancak Rabbinin katındadır. Şüphesiz ki kafirler kurtulamayacaklardır. De ki Rabbim affet, merhamet et. Sen merhametlilerin en hayırlısısın.